Sokak T V ekranlarından merhabalar. Sokak nokta net'le yeniden karşınızdayız. Ben Esra Emral, arkadaşım Candaş Tuncer.
Candaş Tuncer.
Ee, yeniden karşınızdayız. Bugün yine konuğumuz yok, değil mi Candaş?
Evet ama yarın Doğruluk Payı bizimle beraber olacak.
Evet, dünden de duyurduğumuz gibi.
Ee, bu Bugün aslında çok önemli konular var. Hatta bunların başında Frankfurt geliyor. Eminim sosyal medyadan herkes takip etmiştir. Ee, Frankfurt'ta e, gerçekten kentin yandığını gösteren görüntüler ortaya çıktı. Ee, bu aslında aslında bununla, bununla ilgili birkaç tane fotoğrafımız var. Şehrin ne durumda olduğunu gösterebileceğimiz bu fotoğrafları e, internetten toparladık ama e, ulaşamayanlar ve göremeyenler için bir kere daha e, izleyelim beraber.
Evet, şu an ekranda.
E, yani e, bizdeki görüntülere çok benzer aslında. E, fakat e, çok anımsatanlar değil mi?
Gezi zamanını çok anımsatan görüntüler değil mi?
Park görüntüsüyle beraber e, çok anımsatan bir durum. Ne olmuş peki Frankfurt'ta? Neden böyle bir şey? Avrupa Merkez Bankası'nın Frankfurt'taki yeni merkez binasının açılış töreni olaylı başladı. Ee, Avrupa Merkez Bankası bir şekilde I M F gibi düşünülebilir aslında. Ee, ve e, anarşistler veya e, daha e, soldaki gruplar böyle durumlarda hemen toplanıp e, daha önce G sekizde, NATO'da, işte Türkiye'de de bunun benzerlerini gördüğümüz eylemler düzenleyebiliyorlar. E, fotoğraflara tekrar dönersek burada şehrin, Frankfurt'un birkaç noktasından çok yoğun alevlerin çıktığını görebiliyoruz. Bayağı olaylı bir gün geçiriyor. beş yüz elli göstericinin gözaltına alındığı, seksene yakın insanın, seksen sekiz polisin sadece yaralandığı söyleniyor. Blockupy diye bir e, antikapitalist grubun aslında e, merkezinde örgütlemesini yaptığı, e, er, sabahın erken saatlerinde açılışı yapılacak binanın önüne toplanarak e, sürdürdükleri bir eylemlilik modeli. E, bir, birkaç tane daha fotoğrafımız var aslında, onları da görebilirsek fotoğrafların üzerine konuşmak ve eylemlilik, eylemlilik biçimlerini yorumlamak daha kolay olacak bizim için.
Ee, teker teker ekrana geliyor fotoğraflarımız.
Evet, çok çok benzer aslında. Yani dünyanın her yerinde bu görüntüleri gördük. Ee, gençler e, sokaklara indikleri zaman bir anda e, barikatlar kurmaya e, ve kendi direnişlerini sergilemeye başlıyorlar. Ama burada e, Almanya'da daha önce de gördüğüm bir videoda da gördüğüm gibi ileriki fotoğraflardan biri sanırım. E, bir polisin üstüne boyalı e, tüplerle, boya tüpleriyle, boyalı balon sularla e, aslında göstericileri kullanan yöntemin tam tersini kullanarak e, deşifre ediyorlar.
Hı hı.
Sonuçta onlar da kasklı, e, kıyafetli polisler.
Hı hı.
E, hani en etkin hangi grupsa e, ve bir yandan tabii bu kadar da renkli aslında. Ben bütün eylemlerin bir şekilde barışçıl olarak başladığını ama şiddetin şiddeti doğurduğunu düşünüyorum. Çünkü sonuçta açılışına izin vermezseniz, o bölümü abluka altına alırsanız e, bir şekilde sizi çıkartmak istiyorlar oradan.
Evet. Hı hı.
Fakat çıkartmaya başlamaya başladıkları zaman şiddet kullanmaya başlıyorlar. O bir şekilde de bir yerden sonra ipin ucu kopabiliyor. Frankfurt'ta polis arabalarının yandığını, e, polis binalarının yandığını
Polis otolarının yandığı görüntüyü sabah görmüştüm.
bir evet beş yüz beş yangın yerine dönmüş durumda ve aslında şiddetli de bir müdahale var.
Kesinlikle ortalık tam anlamıyla gerçekten yangın yerine dönmüş durumda.
Yani e, Avrupa işte Avrupa Birliği'nin, Avrupa İnsan Hakları'nın e, bizden daha üstün olduğu durumlar söz konusu. Evet ama e, böyle e, bir kapital ya da bir e, bir banka durumu söz konusu olunca onlar da merkezi otoritelerini konuşturmaya çalışıyorlar. E, dünyanın her yerinde, her demokrasi biçiminde e, bunları görebiliyoruz. Burada daha yoğun dumanları görebiliyoruz.
Korkunç.
Şehrin, bizim ülkemizde de böyle, bizim ülkemizde de böyle görüntüleri gördük.
Şehir yanıyor yani.
Çok uzağa gitmeye gerek yok.
Evet. Evet, evet.
E, biliyoruz nedenlerini. İnsanların e, hem ekonomik hem de sosyal olarak yaşadığı sıkıntıların arkasından böyle patlamalar yaşanabiliyor. Sisteme dair çözümlemeler yapan pek çok grup var. Bunların e, bir siyasi ya da politik e, partiye ya da bir şey, bir zümreye yakın olmaları gerekmiyorlar.
Biraz önce bahsettiğin
Evet. Evet, bir arkada tabii araçlar yanıyor. Bir yandan dediğim gibi o siyah üniformaları da renklendirmişler. Ee,
güzel bir tepki yöntemi diye düşünüyorum.
güzel bir tepki tabii.
<laughs> Yani taş atmaktan iyidir.
Palyaçoların olduğu görüntüler vardı aslında. Evet, evet. Ben ben bu görüntüleri görünce iç güvenlik paketinde yeni bir ek madde Türkiye için tabii. E, palyaço kıyafetiyle sokakta gezenlere beş seneyle. E, bu Puşi e, olayından sonra dönen ve iç güvenlik paketine eklenen maddelerden biriymiş gibi düşündüm. Sonuçta e, soğuktan korunmak için kullanmak, e, bunu eylemlilikte görsel olarak kullanmak, hepsine tedirgin edici bir yöntem olarak iç güvenlik paketine umarım sokmazlar gibisinde bir e, durum. E, Frankfurt'u selamlıyoruz. E,
Evet.
Umarım çok fazla e, çok fazla can yanmadan taleplerini daha e, daha duyurulur hale getirebilirler.
Evet, eylem hepimizin hakkı, tepki göstermek, bir şeyleri kabul etmemek, itiraz etmek hepimizin hakkı ama önemli olan can yanmaması. Doğru söylüyorsun o konuda.
Burada hemen aslında şeye girmek lazım. Yeni bir e, Twitter operasyonu oldu. E, Bir gazetecinin evi sabah beşte basıldı. Attığı tweetlerle ilgili, Er, Tayyip Erdoğan'la ilgili attığı tweetler üzerine.
Evet.
E, Gazetecinin cep telefonuna bilgisayarına el koyuldu. Aslında bu el koyulma durumları şöyle olmalı. Daha önce bildiğim, Serhat'ı tekrar programa aldığımızda Serhat'ı tekrar bunu konuştururuz.
Hı hı.
Korsan Parti Hareketi'nin sözcüsü ve avukat, hukukçu arkadaşımızın imajlarını alması lazım. Yani sizin cep telefonunuzun bir başka bir sisteme bağlayarak imajını alması lazım ya da bilgisayarınızın. Tamamen bilgisayarınıza el koyması e, haksız bir durum. Çünkü bilgisayarınız içindeki verilerin e, tamamını tabii ki kontrol edebilirler eğer savcılıktan gerekli izinleri aldılarsa, ama sizin bilgisayarınıza bir e, mülkünüze el koymaları, hak, el koyma hakları yok.
Hı hı.
Ancak onların imajlarını alarak götürebilirler ve bunu kanunen böyle.
Kanunen böyle yani aslında.
E, Serhat daha detaylı açıklayacaktır.
Hı hı.
E, ve yanınızda avukatınızın bulunmasını isteyebilirsiniz, talep edebilirsiniz. Tabii sabah beşte yapılan bir operasyonda ne kadar e, şafak baskını olarak adlandırılan bu durumlarda ne kadar e, prosedüre uyuyorlar, ne kadar durumu devam ettiriyorlar bilemiyoruz.
Hı hı.
E, biz sürekli internet basını üzerinden e, yapıyoruz ama bizim bir kardeş, Sokak T V'nin kardeş e, yayın kuruluşu Yurt Gazetesi e, çok önemli bir röportaja imza atmış. E, Tekno Korku. E, manşet e, bu aslında, bu aslında önemli bir durum çünkü teknoloji ve sosyal medya üzerindeki baskıları konuşan çok fazla vekil yok.
Manşet olarak girmiş Teknokorku.
Bunu çok fazla e, dillendirebilen vekil yok ve e, C H P İzmir Milletvekili Erdal Aksünger bunları çok e, düzgün bir dille ve gerekliliği halinde e, dile getirmiş. İstersen, istersen onu bir okuyup e, takipçilerimizle de paylaşalım.
Hı hı. Evet. Evet, Cumhuriyet Halk Partili Erdal Aksünger, A K P'nin torba yasaya koyduğu yeni internet yasakları için teknoloji ve sosyal medyadan korktular dedi başlığıyla. Ee, ana sayfadan giriş yapmış ve e, şu kısmı almak istiyorum. Tamamını tabii ki burada okuyamayacağız ama e, şöyle bir soru yöneltilmiş. Mecliste daha önce internet yayınlarının engellenmesine ilişkin bir düzenleme getirilmişti. Siz bunu A Y M'ye götürmüştünüz ve iptal edilmişti. Bu süreci anlatır mısınız?
Bu düzenlemelere ne zaman ihtiyaç duyuldu? Gezi olaylarından sonra. Gezi olaylarından önce sosyal medyasıyla övünen bir Türkiye vardı. Dünya, dünyaya bunu anlatıyorlardı. Biz o dönemde söylemiştik. Teknoloji tüketme diye bir şey vardı. Mecraydı bu. Ama Türkiye'de çok ciddi bir şekilde eğlence bazında bir sosyal medya vardı. Haberleşme için o kadar kullanılmıyordu. Biz de Gezi dönemiyle birlikte iktidar gençlerin sol, sol medyada bir araya gelmesinden ürktü ve yasakları artırmaya başladı. Bir sivil dikta var. Bir baktılar ki bu övündükleri sosyal... <coughs> özür dilerim. Bir baktılar ki bu övündükleri sosyal medya özgürlüklerine düşkün insanlar tarafından kullanılıyor. Gezi bahaneydi, bir bahaneye ihtiyaç vardı zaten. Bütün hakların üzerinde hak sahibi gibi çıkıp bir şeyler söylediler. İnsanlar da bir dikta oluşturdu. Ortaya bir sivil itaatsizlik çıktı. Bu sivil itaatsizlik sosyal medyayı araç gibi kullanıp haberleşti. Orada bir network oluştu. Bu iktidarı rahatsız etmeye başladı. Tehdit altında kaldığını hissettiği için bir değişiklik yapmaya gittiler. on yedi yirmi beş Aralık sürecinden sonra işler daha da garipleşti. Bu sefer başka konular gündeme alındı. Yaptıkları yolsuzluklar ahlaki değerleri kaybetmiş, bütün her şey sosyal medyada yayınlanıyordu. İnsanların kişiliklerine, özel hayatlarına yapılan hakaretler kabul edilir değil ama zaten bunların kanunda yeri var. Ama burada acilen iktidarın geleceğini tehdit eden her şey kaldırılsın istendi. Özel hayat dediler, hırsızlığın özel hayatı olmaz. Bu cümle özellikle. Ee, bir sonraki soruda önceki düzenlemede neler vardı?
Bu tiple ilgili tabii. Burayı da burayı da aslında okumak e, faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Tiple ilgili. Hemen devam ediyorum. Önceden tip başkanına hem savcı hem de hakim yetkisi veriliyordu. Tip başkanı isterse her yeri kapatabilecekti. Bu şikayetler kimden gelecekti? Bir kurul kurdular. Yani size internet erişimi sağlayan kuruluşlardı. Erdoğan dışındaki hiçbir şikayeti kale almadılar. Erişim Sağlayıcıları Birliği kuruldu ancak bunlar da kiralık katildi. Burası da çok önemli. Bana bile bir sürü insan hakaret ediyor ama engelleyip geçiyorum. Bunlarla uğraşamazsınız. Başka yöntemi yok. Biz zaten o dönem bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürdük. Anayasa Mahkemesi de bunu iptal etti. Mahkeme iptal etti ancak A K P bu kararı resmi gazetede yayınlamadı üç ay boyunca. Korkuyorlardı. Bu iptal edilen karar sanki iptal edilmemiş gibi uygulandı. bir Ocak iki bin on beşte resmi gazetede de yayınladılar.
Kişilik hakları ve pek çok şeyden bahsediliyor. E, o oraların tersine kullanılması durumun oradaki çelişkiyi de anlatıyor aslında. E, hırsızlığın kişilik hakları olmaz. Evet, burada bir delil arama durumu söz konusuysa e, yapılabilecekler bellidir. Fakat e, öbür taraftansa bütün toplumu kontrol etmek üzerine sosyal medya üzerindeki veya internet üzerindeki baskıyı arttırmak için merkezi bir sistem kuruyorlar. E, bunu zaten konuşmuştuk, Serhat geldiğinde uzun uzun anlatmıştı.
Hı hı.
E, bu merkezi sistemin aslında bir benzeri de Amerika'da var. N S A adında e, O, ve çok daha fena işler yapıyorlar. Çünkü bizden çok daha fazla kaynağı, bizim devletimizden ve iktidarımızdan daha fazla kaynağı National Security Agency, N S A, Ulusal Güvenlik Ajansı gibi çevirebiliriz. Bir rivayete göre bir sistemlerinize yüklenen otomatik malware adı verdiğimiz bazı dosyalar. Bu da sizin datalarınızı, işte bilgilerinizi kaydedip onlara yönlendiren bazı sitelerle bir şekilde anlaşma ya da onların içine sızma gibi durumlar yaratmış durumlar.
Hı hı.
Durum, durumu işte kontrol altına almak için böyle bir bir söylenti var. Daha kanıtlanabilmiş değil. Ama N S A'nin daha tehlikeli işler yaptığını biliyoruz. Yine aslında bir tane küçük bir dikenden aldığım ve dün işte gündeme bomba gibi düşen, bugüne de yansıması, yansımaları olan bir haber daha var. Yine C H P ile ilgili aslında.
Evet.
O da şu ki Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkanı C H P'nin İzmir'den ön seçime girmeye karar verdi. Yani C H P'de aslında beklenmedik değişimler. Bu ön seçim daha öncesinde genelde hep merkezin atamalarıyla çok kısıtlı ön seçimler olan bir düzenden başka bir düzene geçiriyorlar. Bu çoğulcu demokrasinin, katılımcı demokrasinin ilk adımları.
Hı hı.
Uygularken eminim ki zorluklar çekeceklerdir. Fakat bir genel başkanın daha önce bir, bir partide ön seçimde sıralamaya girmesi ve burada kendini bir şekilde bir güven oylaması aslında bir yerde.
Evet.
Bunu yapan başka M Y K, M Y K üyeleri de vardı tabii. Kontenjana başvurmayıp ön seçimle bir şekilde listelere girmeye, tabanın gücünü arkasında aldığını göstermeye çalışan birileri vardı. Bu C H P için sevindirici bir haber. Aslında Türkiye demokrasisi için sevindirici bir haber.
Evet, daha
Pek çok noktası, siyasi partilerin pek çok noktası eleştirilebilir ama doğru adımlar attıklarında bunu desteklemek ve bunu göz önünde bulundurmak lazım.
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum.
Katılımcı ve çoğulcu demokrasinin önünü açan her hareketi hangi partiden geldiğini e, düşünmeden desteklemek çok önemli. Çünkü partilerin içerisinde de merkezleşme, e, yönetimlerinde de atamalarında, çünkü biz milletvekillerini seçmiyoruz normalde.
Hı hı.
Seçemiyoruz. E, merkezden birisi büyük ihtimalle şu an A K P bunu yapacak, e, büyük ihtimalle M H P bunu yapacak. Merkezden birisini atıyor ve aslında o bölgenin insanının çok da tanımadığı veya işte o sıralamaya etki olamayacağı bir durum. Tıpkı dün e, YÖK, YÖK durumunda bahsettiğimiz gibi, e, rektör atamaları gibi.
Evet.
Aslında birileri orada bir liste yapıyor fakat onlar şeyden geçiyor, bir fil-, iki filtreden geçiyor. En sonunda da tek bir adama bağlanıyor.
Hı hı.
Tek adam iktidarları her zaman sorun yaratmıştır. Çünkü başka bakış açılarına ve eleştiriye açık olamama gibi bir durum yaratıyor.
Hı hı.
Ee, Tabii bununla ilgili bir bir doktor bir bir e, tweet attı, e, bir açıklama yaptı. E, ondan sonra o doktor mahkemelik oldu fakat doktor bunun bir teşhis olduğunu söyleyip e, ben tıbben bir teşhis yapıyorum deyip e, isteyenler araştırabilir. E, bir durum yaptı. Tabii Frankfurt'tan bahsetmişken bir şey atladık. Atina sokakları da hareketli. E, Atina sokaklarında da problemler var. Tabii orada sol bir iktidar var. Syriza, Syriza e, orada ama orada daha önceki hükümetten kalan bazı problemler var ki bizim F tipimize benzeyen bir C tipi uygulaması var.
Syriza. Hı hı. Hı hı.
İçeride olan e, hasta bir e, e,
Mahkum mu?
örgü mahkumlar var.
Hı hı.
Bizde de var. Çok paraleliz aslında.
Evet.
Sa- e, belki bizden daha farklı olmaları noktaları e, bir, bir şekilde bir değişime açıldılar. E, halbuki çok e, katılılardır, ortodokslardır. Ama bir değişime açıldılar ve artık ekonomik krizin verdiği şeyde bizim bizim arkamızda bizim arkamızda olan gibi bir başka e, Arap sermayesine gücüne de sahip olmayınca tek şansları Avrupa Birliği'ydi, Almanya'ydı. Onunla çatışmaya başladıklarında Syriza iktidarı bazı gerilemeler aldıktan sonra iktidar, iktidar olma yolunu başardı. Fakat orada da e, gördük ki altı yüz kişilik e, bir anarşist grup sokaklarda indi ve protestolarını yaptı. Bir, tabii bu e, bunun bazı nedenleri var.
Bu Frankfurt'taki kadar büyümedi galiba, değil mi olaylar?
Büyümedi, büyümedi ama e, tabii ki Yunan e, aktivistlerinin, Yunan sokak e, protestocularının e, çoğu ülkenin önünde olduğunu bilmek lazım.
Evet.
E, çok başarılı organizasyonlar yapabiliyorlar. Yani altı yüz kişi, bizim mesela gezi zamanı bu spreyleri falan e, bir şekilde onların bize gönderdiği bilgilerdi. İşte o göz yanmalarına karşı talsit kullanmalar, e, iyi, iyi organize olurlar. E, bir durum daha var, onu da geç, söylemeden geçemeyeceğim. Mahkumların ve tutukluların D N A örneği alma gibi bir zorunluluk getirmişler ve bunu da aslında protesto ediyorlar. Umarım Syriza hükümeti e, şeyi, bu sınavları iyi geçebilir ve gerçek bir gerçek bir demokrasi ve sol parti olduğunu gösterebilir. E, şimdilik adımları iyiydi fakat hala sistemin getirmiş olduğu ve arkadan gelen sorunlar var. Bunları aşabileceklerini umut ediyorum. E, Hürriyet nokta com nokta tr'nin bir tane haberi var. Çok e, sayılarla alakalı, o yüzden özellikle aldım. E, Çanakkale Zaferi ile ilgili Başbakan Davutoğlu'nun e, yaptığı konuşmanın analizini yapmışlar. Ve bir çeşit veri analiziyle en fazla kullandığı kelimeyi kaç kere kullandığını hesaplamışlar.
Bir konuşmasından mı bu sadece?
Çanakkale Zaferi ile ilgili yaptığı konuşmada şehit kelimesini yirmi yedi kere, millet kelimesini yirmi kere, aziz kelimesini on sekiz kere, Türkiye Cumhuriyeti'ni dokuz, mazlum sekiz, Balkan yedi, miras yedi.
Hı hı.
Bundan sonra önemlilere geçiyorum. Irak üç, işte Orta Doğu iki, Omuz omuza beş, e, işte Afrika var, Suriye var, Kafkas, Azerbaycan, Halep, bunları düzenli olarak tekrarlamış konuşmasının içerisinde. Alt metin son sırada Mustafa Kemal Atatürk.
Son sırada ne var?
Bir. Evet. Ee, buradan yine bir tane haber düştü. Tam yayına girmeden önce görebildim ben bunu. Bıçaklayan adama beş, bıçaklanan kadına yirmi yedi ay hapis.
Nasıl yani?
Karısının bacağından bıçaklayan kocaya beş ay hapis veren mahkeme, bıçakla eşini tehdit eden kadına bir yıl sekiz ay verdi. Ee, yani tehdit eden kadın bir şekilde demek ki elindeki bıçağı kaptırmış. Sonra da bıçaklanmış. Ee, işte
yirmi yedi ay hapis cezası alıyor kadın.
evet kadın ama kocası beş ay. beş ay olduğu için de zaten bir senenin altında e, hükümler düşmez. beş sene içerisinde tekrar etmemek üzere tek infaz e, yasasına bağlı kalır.
Denetimli serbestlik olur.
Tehdit, tabii bıçaklı tehdit nasıl artık bir tartışma oldu? Yani bilemiyoruz içeriklerini ama burada bir adaletsizliğin olduğunu görmek çok mümkün.
E çok basit yani bu denklemde bir eşitsizlik var, evet.
Biz de sinirlendiğimizde bazen bazen elimizdeki bardağı sıkarız, kaşığı sıkarız. Bir, bir tartışma anında işte kitap vardır belki, başka bir şey vardır ama telefonu belki e,
Atar duvara kırarız yani.
atar duvara kırarız ama bıçaklanmış bir yandan da kadın.
<laughs>
Kadının bıçaklanması gibi bir durum da var.
Evet.
Yine e, bu veri veri toplayan bir, e, bir şey gördüm. Daha önce biliyordum bunu ama tekrar hatırlamamı sağladı. Fraksiyon nokta org'un devlet dersinde öldürülmüş çocuklar listesi. E, bu liste çok uzun bir liste. E, çok çok uzun bir liste.
Evet. Okurken yoruldum.
E, bitmiyorlar. Yani on yaşından bir yaşına kadar, on sekiz yaşına kadar, bir on sekize, sıfır on sekize alıyorlar.
beş, beş aylık, altı aylık şeyler vardı ya.
Mesela doksan ikide yüz on yedi çocuk öldürülmüş.
Korkunç.
bin dokuz yüz seksen sekizden beri bunu tutmaya çalışıyorlar anladığım kadarıyla. Bugünlere kadar getirmişler. Böyle bu şekilde verileri tutup derleyen, evet Berkin Elvan da var.
Listenin sonlarına doğru gelince Berkin Elvan'ı orada görmek. Orada.
Yani yakın tarihe gittiğimizde insanları hatırlayabiliyoruz.
Hı hı.
Uğur Kaymaz, Ceylan Önkol, bunları hatırlamak daha kolay oluyor.
Evet.
İşte şu çok yakında Cizre'de Ümit Kurt ve Nihat Kazan, Kazanhan'ın ölümleri de ortada. Görüntüleri düştü ortaya.
Evet.
Çocukların nasıl vuruldukları, nasıl çıkartıldıkları o alandan.
Ama dün de bahsettik yani bunları böyle bir gün iki gün konuşup ortaya çıkıp arkasından da ıı, unutarak, unutturarak olmayacak. Tabii önemli olan bunların unutturulmaması diye düşünüyorum.
Kesinlikle unutturulmaması. Bunun içinde bunların sayılara dökülmüş olması, veri, veriler haline getirilmiş ve ulaşılabilir olması.
Hı hı.
Dün konumuzdan biriydi. Bilgi edinme özgürlüğü, sorular soruyorsunuz devlete vatandaş olarak ama bunların çoğunu, makam arabacı kaç tane sorusunu bile çok düşük oranlarda cevap alabiliyorduk.
Hı hı.
Bu sayıları tutan her platformu bir şekilde burada anons etmek, e, isteyenlerin de izle, e, ulaşmasını sağlamak ve bir şekilde e, bilgilenmesini sağlamak çok önemli.
Hı hı.
Aslında tekrar yazıya dönersek burada böyle bir sorun var. İnternet aslında bilgi edinmek için çok kolay bir platform. Fakat şu an internet bizim için fişlenme bölümü oldu. Veya işte bir tweet üzerinden sabahın beşinde evinize gelmelerini veya bunun hakkında cezalar, yaptırımlara dönüştü.
Hı hı.
Bunu sadece tabii internet üzerinden yapmıyorlar. Türkiye İnsan Hakları Vakfı, genelde tıpçılardan oluşan bir grup insan. Bu vakıf Gezi sürecinde aslında çok etkindi. Fakat sonrasında hemen arkasında S G K, S G, S G K kurumunun, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun müfettişleri gelip denetlediler ve yüz otuz bin liralık bir ceza yaptılar. Onların tabii bununla ilgili yaptığı bazı afişler var. Ee, bu tıpçı arkadaşlarımızın ve insan hakları savunucu arkadaşlarımızın o afişleri de görebiliriz aslında.
Hazırsa rejimizden rica edelim. Onları da ekrana göndersinler. Bu arada içeriye devam edebiliriz.
yüz otuz bin, yüz otuz bin çok e, çok büyük bir e, para değilmiş gibi geliyor ama bu vakıflar genelde çok e, gönüllülük bağıyla gördük.
Hı hı.
Burada gelen çoğu platformun ya da çoğu e, grubun e, yerleri yok. Bir fiziksel alanları yok. E, yüz otuz bin büyük ihtimalle üç ya da dört fiziksel alanın devamlılığını sağlayabilecek, onların işte kirasından elektriğine, suyuna veya işte internetine, faturalarına kadar sağlayabilecek dört beş tane kurum demek oluyor. Gelirlerini sorgulamak lazım. Yani bu vakıflar nasıl ayakta duruyorlar? yüz otuz bin çok e, büyük bir para değilmiş gibi durabilir ama bu bir vakıf için bir senelik belki de çalışmalarını sürdürebilmesi için e, önemli bir durum.
Evet. Ama vakıf için. Evet.
E, Gezi Parkı eylemleri boyunca polis şiddeti sonucu sekiz bin yüz altmış üç kişi yaralandı, on üç kişi gözünü kaybetti, sekiz kişi yaşamını yitirdi. Yalnızca yirmi beş polis yargılanıyor. E, afişlerden derliyorum. bin dokuz yüz doksandan bu yana on beş bin üzerinde işkence görmüş kişinin tedavi ve evet. E, bu az önce okuduğum afişti.
Hı hı.
Altta, altta geçmişler, o yüz otuz bini e, vermişler bir şekilde. E, yine bir tane daha bununla ilgili hazırlıkları bir afiş var. E, bin dokuz yüz doksandan bu yana on beş bin üzerinde işkence görmüş kişinin tedavi ve rehabilitasyonunun sağlamış olan Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın değil, İnsan hakları ihlallerinin önler, ihlalleri soruşturur, ihlal edenleri cezalandırır.
İhlallerini.
yüz otuz bine kaç tane gaz bombası alacaksınız? Bu da çok etkili bir afiş olmuş hazırlayan arkadaşa. Ee, teşekkür ediyoruz. Eline sağlık diyoruz.
Son zamanlarda böyle kıyaslar çok yapılır oldu değil mi?
Yüreğine sağlık.
İşte bir Aksaray'a karşılık işte neler yapılabilir de yüz otuz bin liraya karşılık kaç gaz bombası alınabilir?
Kıyaslanmalar. Ee,
Bunlar çok karşımıza çıkar oldu artık.
burada aslında çok şey, te, çok birbiriyle bağlantılı çünkü e, tedavi eden kişiye cezayı kesiyorsunuz. Bu parayı e, işkenceyi tedavi ediyorlar veya orada yaralanmayı tedavi ediyorlar.
Evet.
Bu parayı onlardan tahsil ediyorsunuz. Büyük ihtimalle sonrasında yine karşısında kullanacaksınız. Umarım İnsan Hakları Vakfı'na e, destekler artar. Bu e, darboğazdan kurtulurlar. Tabii biz böyle yine para konuşmaya başladık madem. Bir de örtülü ödenek bütçesiyle ilgili bir e, siyasi haber nokta org'un bulduğu sayıları tam ben de okuyamıyorum aslında ama e, neredeyse e, yedi, yedi buçuk,
Geçen yıl ve bugün arasındaki örtülü ödenek farkı galiba o, değil mi?
evet yedi buçuk kat artmış durumda.
Hı hı.
Bir aylık artışta iki kat olmuş. Yani artarak, katlanarak gidiyor. Geçen seneyle bu senenin arasındaki farka baktığımızda, yani e, örtülü ödenek harcamalarıyla genel bütçe arasındaki farka baktığımızda aslında altındaki olan şey üstüne çıkmaya başlamış. İlk önce işte iki kat artmış, üç kat artmış, en son yedi buçuk kata kadar dayanmış durumda.
Hı hı.
Ö-
Ve e, iki ay içerisinde e, örtülü ödeneğin yarısı kullanılmış durumda.
İki kat kullanılmış, evet. Büyük ihtimalle ek bütçe e, istenecektir.
Evet.
E, çok da güzel bir başlık atmışlar. Örtülü ödenek derin devlet demek.
Evet.
Çünkü paranın nereye harcandığını bilmiyoruz. E, aslında vatandaş olarak Amerika'da bu, bu sistem her zaman konuşuluyor. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum ama biri karşısına çıktığı zaman ilk söylediği şey kamu görevlisi, ben senin vergi, ben vergi veriyorum ve e, vergisinin hakkını sorabileceği bir alan yaratıyor. Bazen e, yani vatandaşlık görevini yerine getirmek, eğer böyle değilse zaten bu, bu, bu sistemi tamamen sorgulamak lazım.
Evet.
Yani ben paramın nereye gittiğini, vergimin nereye gittiğini, vergimin nasıl harcandığını e, bilmek, e, bilgi edinme hakkı e, çok önemli ve değerli bir şey.
Hı hı. Bilmek istiyorum.
Tıpkı kişisel hakların korunması gibi.
Hı hı.
Bunu atlamamak lazım. Yine bir, aslında çok da sonlara gelirken yine bir tane e, teknoloji haberi verelim. Microsoft Android'i Windows ona dönüştüren bir yazılım üzerinde çalışıyor. Yani Google'a savaş açmış durumda.
Evet.
Bu, bu savaşın sonucu nasıl e, gerçekleşir bilemiyorum. Daha yeni başlamışlar kulislerden sızan. E, Ben, benim de log nokta com nokta t r'dan edindiğim bir e, haber.
Yani Microsoft, ama kendi düşüncem şu şekilde, mobil cihazlar üzerinde büyük bir atak yapmadığı sürece e, biraz zorlanır diye düşünüyorum. Çünkü Android'e karşı bir şey yapıyorsun. Bu o kadar da kolay değil.
Aslında bunun tam tersi görüldü. E, Google kendi e, Kendi laptoplarını üretmeye başladı.
Evet.
E, Microsoft da buna karşılık veriyor.
Kendi mağazasını açtı yakın zamanda.
Microsoft da buna karşılık veriyor büyük ihtimalle.
Hı hı.
E, yazılım savaşları ve bilişim savaşları çok e, bir, bir ölçekte değerlendirebilecek bir şey değil. Pazarlar üzerinden hareket ediyorlar ve siz onun alanına müdahale ettiğinizde o da karşılığını sizin alanınıza müdahale ederek veriyor.
Hı hı.
Genelde firmaların tepki, bir pasif agresif durum söz konusu. Hatta vahşi kapitalizmin e, agresif moduna da geçebiliyorlar.
Hı hı.
Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Hayırlısı. Umarım bu tekno- yeni teknolojiler yaratırlar da birbirleriyle uğraşmak yerine bize yeni e,
Zamanla göreceğiz bakalım. Neler olacak karşımıza, neler çıkacak. Bu arada biz e, sosyal medya hesaplarımızı, adreslerimizi tekrar vermiş olalım.
verelim. E, sonrasında da e, veda edelim.
Sonrasında da evet veda edelim. Bugün de e, bu kadar olsun yayınımız. E, öncelikle elektronik posta adresimizi söylüyoruz. sokak nokta net et sokak t v nokta com nokta t r adresinden bize ulaşabilirsiniz. Facebook ve Twitter üzerinden sokak nokta net yazdığınızda bizi bulabilirsiniz. Bugün de süremizin sonuna geldik. E, yarın yeniden doğruluk payıyla burada olacağız.
Doğruluk payı burada olacak. E,
Konuğumuz olacak. Doğruluk payıyla karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.
lütfen sitelerini bir göz atın, inceleyin. E, güzel işler çıkartıyorlar. E, iyi analizler yapıyorlar. E, biz daha çok hikayelerini dinlemek üzere burada konuk edeceğiz onları.
Hı hı.
Herkese iyi günler, güzel bir gün geçirmeleri dileğiyle.
Hoşça kalın.